Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere Steam'de Steam cüzdan kodu nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikle Steam'e giriyoruz. Buradan şu soldaki şeye tıklıyoruz. Ben biraz önce videosu attığım videoda kullandığım arayüz görünümünü seçtim. Buradan Steam cüzdan kodu kullan diyoruz. Ve bir yer açılıyor karşımızda. Şimdi Steam cüzdan kodu kullan yerine, yani buraya, şu boşluğa benim elimde bir fiş gibi bir şey var. Bunun ne kolay ne oluyor? Ne kolay panelleri oluyor ne kolayın. Orada dijital oyun kartlarından Steam'i bularak oradan siz de alabilirsiniz. Ben göstermek amacıyla ve ufak bir şey alacağım zaten CS item'ı. Pinno yazıyor. Yani Pinno'yu gireceksiniz. Hemen gireyim şöyle. Tamam. Şimdi kodumuzu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi 72 kuruşumuz var. Devam et diyoruz. Ve başarılı Steam cüzdanınıza 3 TL eklediniz. Şimdi gördüğünüz gibi 3.72 oldu. Bu şekilde arkadaşlar Steam cüzdan kodu kullanabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.